Bu Man from the Fog. Kendisi yeryüzünün en korkunç canlılarından birisi.
Tamam, buradan çabuk çıkmalıyız.
Gel gel gel. Buraya gel.
Çık buradan. Ah, her yeri kırıyor.
Okey.
Her yeri kırıyor. Kaç. Aybik geldi.
Ve biz ise bir sürü korkunç canavarın içinde ona karşı koymaya çalıştık.
Aybik koş koş, çabuk çık.
Kaç. Geliyor.
Çabuk. Aybik. Koş. Koş. Hayır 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 hayır. Aybik.
Efendim.
Ve sana yine bugün kötü bir haberim var.
En son geçen de aynısını söyledin. Beni öyle bir şey kovaladı ki resmen elimi yuttum yani.
Evet. Envanterine bak bakayım ne var birinci sırada.
Bu ne işe yarıyor tam olarak?
Bu senin akıl sağlığını kaybetmemen için.
Şu an akıl sağlığı mı var?
Evet. Bak şurada bir tane sandığımız var. Gel onu bir açalım, anlayacaksın. Şimdi burada iki tane silahımız var ve toplamda sekiz stack mermimiz var.
Oo.
Bunları çok dikkatli kullan. Çünkü çok güçlü canavarlar var.
Karışma, o bende.
Ve Aybik arkanda direkt. Başlar başlamaz geldi. Hayır hayır, bana doğrultma, ona doğrult.
Aa.
Görüyor musun? Tamam. Gel ona bulaşmadan gidelim.
Sıkarsam
Gel gel ona bulaşmadan gidelim.
bence buradan uzaklaşalım ya. Hiç başlamayalım bunu.
Bence de bence de. Aa bak şurada bir tane ev var. İstersen bir oraya gidelim. Daha önce bu ev için garip yorumlar duymuştum. Sanki evin içindeki köylüyle biraz konuşursak bir şeyler yapıyormuş bize.
Evet evet. Evet, ben de onu biliyorum.
Onu bir deneyelim mi?
Gel deneyelim bakalım nasıl bir şey ortaya çıkartacağız.
Tamam. Ne oluyor? Kapıyı kapattım. Tamam.
Ee, konuşuyorum. Çık bakayım ortaya.
Bir şeyler anlatıyor. But if insect takes me over, I want you kill me. Beni öldürme, onu öldürmemizi istiyor galiba bizden.
Aa.
Not very long ago there another player just like you. Aa, o neydi?
Ha!
O ne?
Bu ne lan? Çek.
Vu- vuramıyoruz da. Tamam. Çok dikkatli ol Aybik. Bakalım ne olacak?
Ya bu ne böyle? Bak ona sadece silahla vurabiliyorum.
Evet, ben de anlamadım.
Ah!
Aybik bir tık kolu ç- ne oluyor?
Bak. Venom'a dönüştüm.
Kaçmaya hazırlan Aybik. Ne oluyor? Abi yürüyemiyorum.
Oğlum hareket edemiyorum.
Ne oluyor? Sabit kaldım.
Gel buraya gel.
Tamam, buradan çabuk çıkmalıyız.
Gel gel gel. Buraya gel.
Çık buradan. Ah, her yeri kırıyor.
Okey.
Her yeri kırıyor. Kaç. Aybik sıkıyorum. Tamam, mermi bitti.
Ne oldu? Her yeri mahvetti bu.
Kayboldu. Bu ne yapıyor böyle? Tamam. Tamam gitti. Kayboldu şu an. Bu nasıl bir şeydi ya? Ben böyle bir şey beklemiyordum. Tamam, çok garipti. Tamam. Neyse. Hiç olmamış gibi düşünelim biz. Moralimizi bozmayalım. Tamam. Burada birazcık koyun var ve etrafta güzel. Açık alan. Tamam, o zaman birazcık ağaç toplayalım. Dur.
Tamam, ben de coinleri avlıyorum bir yandan.
Tamam, ben de odun toplayayım, en azından geceyi geçirebilecek bir ev yapalım.
Bir tane daha köy bulmamız yok mu?
Yalnız bir tane daha köy bulursak dediğin gibi süper olur ama artık bildiğin bilim kurguya dönmüş olacak olaylar. Çünkü ortalama her videoda köy buluyoruz.
Mesela burada bulma ihtimali bence çok yüksek.
Bence de aslında o düzlük alanda bulabiliriz. İstiyorsan bir bakalım, bir gezelim etrafta. Bak şurada bir boşluk var. Bunun arkası belki köy olabilir diyecektim. Yok galiba. Aa, burada da bir sürü hayvan var ama bak bunları öldürebiliriz.
Burada. Aynı yapıdan bir tane daha var.
Nerede? Aa gördüm.
Burada burada gel birazcık ileri doğru.
Gördüm gördüm gördüm.
Ah.
Geliyorum. Peki bunu da denemeli miyiz?
Bilmiyorum. Orada sis var.
Ne oluyor?
İleriyi daha fazla göremiyorum.
Sesi duydun mu?
Şey bağırıyor şu an.
Evet. Bu arada ekranda yazı vardı. Onu söylemeyi unuttuk. I need to take my meds diyor. Yani galiba bizim o elimizdeki akıl sağlığımızı koruyan hapları istiyor.
Ama onu verirsek bilmiyorum daha da kötüye gidebilir belki.
Evet evet hayır hayır bunu vermeyeceğiz. Tam olarak nasıl kullanımı olduğunu bilmiyoruz ama.
Yine burada.
Tamam geliyorum bir dakika. Aa, bu dönüşmemiş değil mi şu an? Tamam. Bakalım bir. Evet. Aynı.
Peki normalde sıkarsak çıkıyor mu?
Aa tamam çıkıyor çıkıyor.
Bak çıkıyor.
O zaman gel gidelim buradan. Gel buradan kaçalım. Aynı şeyleri bir daha yaşamayalım. Tamam o zaman etrafta bulduğumuz bu ses ne? Aa bu şey. Noel Baba sesi.
Uçamıyorum.
Something's off diye ekranda bir yazı çıktı.
Bir şey göremiyorum şu an etrafta.
Bu ne diyor ya böyle? Tamam tamam. Hemen bir tane ev yapmamız lazım Aybik. Sesler hala geliyor.
Kanka eve girdikten sonra bir şeyler oluyor bak.
Evet galiba bu ev lanetli. Şurada bir yerde taş var mıdır acaba? Aa tamam burada birazcık taş var. Ben birazcık taş topluyorum. Bir fırın falan yapalım kendimize, yemek pişirelim. Yoksa açlıktan koşamayacağım.
Tamam hızlı bir şekilde gelişelim önce. Akşam oluyor bu arada.
Evet akşam olmaya başladı ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Acaba o köylünün yanında mı kalmayı denesek? Çünkü şu an ev yapabilecek bir zamanımız yok.
Kanka daha başımıza daha kötü şeyler gelebilir.
Ama işte evet, eğer ki dönüşürse çok kötü şeyler olur. Tamam bir tane kendime taş kazma yaptım ama.
Help me please.
Aybik karşımızda bir şey var.
Kendime fırın.
Tamam sen fırın yap, yemekleri pişirmeye bir
Kanka o ne ya? Ağzını açmış bize bakıyor.
başla da. Evet. Tamam ben silahımı çektim, ne olur ne olmaz. Aybik etraf çok garip bir renk almaya başladı. Sende de oluyor mu?
Yok ya bence hava karardığı içindir. Hemen ona bağlamayalım. Bak lan bir şey çıktı.
Tamam. Ne oldu? Ah, ay geliyor. Aybik koş.
Hayır. Yemek yiyorum.
Koş geliyor. Tamam. Aybik önümüzde bir tane daha var. Hayır sadece koş, sadece koş, bir tane daha var. Tamam o, o da mı geliyor? O da geliyor. Koş. Ben sıkıyorum biraz.
Ama konu yavaşlatıyor.
Tamam. Aybik solda siren kafa çıktı.
Önümüzde siren var.
Solda siren kafa var. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Tamam buradan karşıdan devam edeceğiz. Koşamayacağım ben birazdan. Balık yemem lazım.
Yemek yemen lazım.
Tamam yedim. Tamam sen koşmaya devam et. Aa tamam gitti gitti gitti. Acaba siren kafayı bu silahlarla öldürebilir miyiz?
Sence siren kafayı alalım.
Aa bomba çıktı, bomba çıktı Aybik.
Evet ben de onu düşündüm.
Bir tane bomba var. Atıyorum siren kafaya. Attım mı? Olmadı galiba. Tamam. Geliyor.
Geliyor. O yıldırım.
Solda yıldırım düştü.
Hayır hayır.
A, geliyor geliyor dibinde. A!
Kaçıyorum.
Çok hızlı koştu.
Tamam bekle. Vuramıyorum. Silah işlemiyor galiba ona. Aybik silah işlemiyor.
Ben geliyorum.
Tamam koşmaya devam ediyorum. Hayır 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 hayır. Tamam kaçtım. Hadi. Kaç artık. Tamam. Kaçtım galiba bakayım. Evet evet kayboldu.
Ya ben tekrar geliyorum ama çok hızlı koştu. Ondan daha da hızlıydı.
Evet ben de anlamadım. Ben de anlamadım. Evet çok hızlı geldi. Abi ben senin eşyalarının yanındayım, seni bekliyorum.
Geldim geldim gördüm seni. Bak bir elimde meşaleyle geliyorum.
Bakayım, aa tamam ben de seni gördüm. Tamam gel, eşyalarım burada, bunları al hemen gidelim. Aa yine geldi. Something's off diyor. Acaba yaratık gelince mi kullanacağız bu hapları? Aybik önümüze çıktı. Önümüze doğdu. Tamam. Birazcık arkaya doğru kaçıyorum. Geliyor mu?
Geliyor.
Tamam geliyor. Geliyor.
Hareket.
Kaçmaya devam et. Açlıktan koşamayacağım birazdan. Aa koşamıyorum. Yemeğim var mı? Bir tane varmış.
Kanka bana mermi işlemiyor şu anda.
Evet. Ama uzaktan bakınca koşmuyor galiba. Tamam. Ö- Öleceğim galiba. Şu an çok garip bir iskelet savaşı dönüyor burada. Aybik arkanda geldi Aybik. Aybik geldi koş.
Hayır hayır hayır.
Aa ben de ölüyorum.
Hayır lan bırak artık onu.
Ben de ölüyorum.
Dibimde duruyor, dibimde duruyor, dibimde duruyor.
Ona sıkacağım ama
Acıkacağım az sonra. Onu, onu taraman lazım.
vuramıyorum. Vurulmuyor. Pompalıyla vursam sana da vururum.
Taraman lazım.
Vurulmuyor.
O neden bana vurmuyor?
Vuramıyorum. Koş.
Kaç kaç.
Koş sadece koş. Hadi bırak artık peşimizi. Aa tamam. Tamam vuruyorum şu an. Aa tamam koş. Kaç. Ay, koşamıyorum. Arkanda örümcek var, dikkat et.
Hayır, ben ona baktığım sürece o bana bakmıyor. Koşmuyor.
Tamam tamam o zaman ben kaçıyorum birazcık.
Düştüm.
Aa geldi.
Ah tamam, suyun içine girdi. Tamam atlattık.
Tamam. Ne oluyor?
Peki.
Aybik sesleri duyuyor musun?
Mermimizi güzel harcamamız lazım.
Aybik mermimizi güzel harcamamız lazım ama gel bence bir yer altına girelim. İki buçuk kalbim var, hiçbir şeyim yok. Aybik siren kafa çıktı.
Geride kaldı.
Siren kafa çıktı sol tarafta. Tamam nasıl yapacağız şimdi? Ee, benim yemeğim yok, koşamıyorum. Şu koyunları öldürmemiz lazım hemen. Aybik çıktı, yanımıza çıktı.
Kanka.
Tamam şu koyunla etini yemeye çalışacağım. En azından birazcık koşabileyim. <gasps> Aybik örümcek geldi, örümceğe ölüyorum. Yarım kalbim var. Hayır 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 hayır. Hadi.
Aa, kayboldu. Ne oluyor?
Aha.
Ne oluyor?
Gördü bizi.
Aa, gördü bizi.
Abi, mavi kafa görmüş.
Tamam, gelemiyor. Gelemiyor. Bakıyor. Creeper patlayacak. Aybik suratına bakınca gelemiyor. I'm feeling strange diyor.
Evet evet. Ya göz kontağında kal.
Tamam.
Bak geliyor.
Aybik ne oldu? Tamam gitti, kayboldu kayboldu.
Ah, kayboldu.
Aybik yapacak bir şey yok.
Abi benim karakterimin sanki başı dönüyormuş gibi hissediyorum.
Ben de ben de öyle hissediyorum. Yapacak bir şey yok, eve girmek zorundayız. Aybik. Etraf karanlık oldu.
Gel gel.
Geliyor galiba. Bir dakika.
Gel gel. İçeriye.
Bakayım. Aa, geliyor geliyor Aybik geliyor. Çabuk içeri kaç. Çabuk içeri kaç.
<laughs>
Tamam tamam içeri kaçtım. Biz ne yapacağız burada ya? Hiç yemeğimiz de kalmadı. Tamam, etrafta biraz yemek toplayalım o zaman. Gündüz olmaya başlıyor. Benim başım mı dönüyor? Aha, siren kafa.
Ben de öyle hissediyorum.
Yalnız Aybik benim silahımın yarım canı kaldı.
Ben de yok. Benim de öyle. Pompalımla güveniyorum şu an kendime.
Tamam, burada yemeklerimiz vardı bizim.
Tren kafa karşıla.
Tamam, siren kafayı umursamayalım ya. Bizim burada yemeklerimiz vardı. Nerede? Ama bu kadar yakına gidersek gele...
Ama adam.
Gel, bu kadar yakına gidersek gelebilir.
Abi bu görmüş.
Aybik koş.
Aa, hasar alıyor, hasar alıyor.
Hasar alıyor mu?
Gövdesine doğru.
Tamam, gövdesine doğru. Bir dakika. Hadi. Aa, bizden kaçıyor.
Nereye gitti?
Kaçıyor bizden. Ne yapıyor o?
Hani ah. Evet. Hayır.
Aybik vuracak vuracak. Geliyor geliyor tamam. Aa, bizden kaçıyor tamam.
Kaçıyor, kaçma, kaçma, kaç.
Kaçma, gel buraya, seni öldüreceğiz.
Girdi yerine baktım.
Aa, kaçtı. Kaçtı tamam. My head hurts diyor. Ama aa hurt demiyormuş, kalp demiyormuş Aybik. Başka bir şey söyle. Başka bir şey anlatmaya çalışıyor burada. Bu ses.
Bu sesleri duyuyor musun?
Evet, bu ses neydi? O zaman abi gel etrafta biraz yemek toplayalım çünkü ben yine acıktım, koşamıyorum. Şu pili galiba o sana söylediğim yaratığı görünce kullanmamız lazım.
Gel yapalım.
Gerçi o az önce geldi galiba.
Hızlı koşuyordu o.
Yapacak bir şey yok artık, son çare. Yalnız bu sesler ne böyle Aybik? Aybik bir şey geliyor.
Kanka.
Aa, gördüm, geliyor. Geliyor mu? Suratına baksam tamam, durdu.
Gözüne bak.
Seni öldüreceğiz. Aybik gel bunu öldürmeyi deneyelim. Pompalıyla.
Tamam.
Hadi. Mermiyi değiştir artık. Tamam. Hadi artık mermiyi değiştir. Aybik sana bir şaka yapayım mı?
Yapma.
Gözümü kaçırırsam gelir mi sana?
Yanman odaklı.
Hadi.
Öyle artık.
Ölmüyor Aybik. Öl artık hadi.
Kanka biz bunu nasıl öldüreceğiz?
Aa öldü.
Ah!
Öldü. Sonunda be. Çok güzel. Tamam başardık başardık.
Oğlum.
Başardık.
Mermi dayanmıyor.
Evet kaç tane pompalı mermisi attım dibinden. Aybik bunu böyle öldürdüysek biz diğerleri geldiğinde ne yapacağız acaba? Tamam o zaman şöyle yapalım. Hemen birazcık odun toplayalım. Kendimize güzel bir ev yapalım. Yoksa hayatta kalamayacağız biz burada. Yoksa biz burada hayatta kalamayacağız. Aybik sesleri duyuyor musun?
E, duyuyorum ve arkamdan bir şey geliyormuş, onu fark ettim.
Ne tarafa gittin sen? Aa gördüm seni.
Tam bıraktı beni.
Aa tamam.
Sen onu demeseydin fark etmeyecektim. Yalnız bu yine bize geliyor.
Bende de bir stek odun var.
Erdi geliyor.
Kim geliyor? Aa gördüm.
Ben geliyor.
Seni kurtarmaya çalışacağım. Mermi değiştiriyorum. Tamam Aybik koşmaya devam et artık mermimiz kalmadı. <gasps> Aybik! Aybik koş. Arka tarafta şey çıktı. Mickey Mouse çıktı koş. O bizi görürse kesinlikle yakalar.
Nerede?
Ha tamam kayboldu.
Nerede?
Bak ağacın dibinde çıktı. Nerede? Şu, şurada bir yerdeydi. Bak görüyor musun?
Ha gördüm.
Gel, gel geliyor.
Ya kanka ne ara gördü bizi?
Geliyor. Tamam vurdum bir tane.
Kaç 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 kaç.
Kaçıyorum ama arkamda dibimde. Tamam. Sıktım. Uzaklaştırdım onu bayağı. Aybik mermim bitiyor.
Birazcık daha sıkmak lazım.
Mermim bitiyor. Hayır. Hayır.
Tamam ben de sıkacağım.
Hadi. Tamam sıkıyorum. Hadi bunu başarabilirim.
Kaç kaç kaç.
Mermi değiştirmem lazım. Hayır. Ah tamam. Sonunda eşyalarıma geri kavuştum.
Buna gelebildin ya.
Evet evet ya çok uzakta doğdum ya. Bizim aslında bir yatak yapıp spawn point almamız lazımdı.
Baştan artık hazırlanmamız lazım, akşam oluyor yine.
Evet evet tamam. Gel o zaman bir ufak da olsa ev yapalım kendimize. Bak bende altmış üç tane odun var.
Ben sana odunların hepsini atıyorum.
O zaman nasıl yapacağız biliyor musun Aybik? Şuradan ağacın üstüne mi çıksak? Tamam. Aybik bak. Şuraya bir tane ev yapıyoruz. Bu arkadaki ağaç bizim kaçış yolumuz, tamam mı? Dikkat et Aybik, beni kafamdan...
Yalnız yanlışlıkla sana sıksam.
Evet evet dikkat et, benim kafamdan vuruyordun.
İyi de siren kafada ne yapacağız? Bacak boyundayız şu an daha.
Siren kafayı gördüğümüzde direkt koşacağız yani, yapacak başka bir şey yok. Şimdi burası onları tuzaklamak için yapılmış bir ev, tamam mı Aybik? Asıl bizim evimiz arkadaki ağaç olacak. Evet gerçekten burada saklanacağız. Ben de şuraları şöyle kapatıyorum. Tamam. Buraya saklanacağız ve burayı kapatacağız direkt bloklarla.
Etrafı zaten izleyebiliyoruz.
Evet etrafı da görebiliyoruz. Bence on numara oldu. Aybik sesleri duyuyor musun?
Bir şey ıslık çalıyor resmen kapıda.
Evet. Gel bir dışarı keşfedelim birazcık bakalım. Şu an temiz gibi görünüyor. Aybik geldi. Aybik eve koş.
Kanka yine kim gördü bizi?
Aybik koş koş çabuk çık.
Kaç geliyor. Help me please.
Çabuk. Aybik. Koş. Koş. Hayır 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 hayır. Koş. Tamam.
Aybik dışarıda da Herobrine gibi bir şey var. Sen de benim duyduğum sesi duyuyor musun şu an? Aa Aybik geldi, bizim yarata bak.
Nerede? Ah!
İşte sana söyleyeceğim buydu. Ne biliyor musun Aybik?
Bu ne öyle?
Bu yaratığın yanında bir de bunun görünmez hali var.
Görünmez halim var.
Evet. Normalde biliyorsun bak.
İyi de
The From the Fog bize vardı. Ama bunun görünmez olan hali de geldi. O konuşan yazıları yazan işte sizi istiyorum. Bak bak aşağıda yazıyor şu an. I need to take my meds diyor. İşte bu onun görünmez hali.
bu görünen haliyle başa çıkamıyoruz. Görünmeziyle nasıl başa çıkacağız?
İşte bilmiyorum artık elimizdeki haplarla mı diyecektim. Ne oluyor? Tamam. Tamam, şeyi kırdı. Ağacımızı kırdı bizim, geliyor.
Pompalıyla korkudan sana sıkarsam. Üstümüz açık.
Aa altımızda altımızda gördüm. Aa bu yapraklar kırılıyor galiba. Sakin ol Aybik.
Tam altımızda. Kanka ateş edeceğim. Sonra kapatacağız.
Tamam. Aa tamam, yıldırım çarptı.
Kayboldu.
Yıldırım düştü. Kaybol kaybol, tamam çıkabiliriz. Ama bu çok kötü oldu.
Aybik de düştü.
Bir dakika, ben burayı kapatıyorum.
Attım.
Something's out mu? Belki çıkmalısınız diyor galiba. Sanırım çıkmalısınız gibi bir şey söylüyor, anlamadım, tamam mı? Tamam geldim yanına. Bu sesler siren kafanın sesi mi? Aybik çıktı. Aybik dibimizde çıktı. Kurt adam. Hayır.
Bomba bırakıyor.
Aybik bana geliyor. Bana geliyor. Kurt adam geliyor. Aa yok, kayboldu. Aybik beni buradan yalnız bıraktı. Ne yapacağım ben? Aybik bu görünmez adam bizim her şeyimizle oynuyor. Akıl sağlığımızla oynuyor. Yaratıklarla oynuyor. E, bana geliyor yaratık. Hayır, yıldırım düştü.
Şöyle.
İskelet bir dakika dur. Hadi. Hadi çık buradan. Hadi tamam. Ay arkamda geliyor. Geliyor Aybik. Tamam kapattım kendimi. Aybik sakın şu an eve gelme. Aybik evimizin dibinde. Aybik kaç geliyor. Kaç Aybik geliyor. Koş.
Ben kaçayım.
Hızlı koşuyor. Seni kurtaracağım.
Suya koş, suya koş.
Ah mermim bitmiş. Yıldırım düştü sol tarafa.
Yıldırım.
Ne oluyor? Tamam koşmaya devam et. Dümdüz koş. Aa tamam, sağ tarafta su var.
Tek mermim var.
Tamam kayboldu kayboldu kayboldu. Ben de bir köylünün yanına gidiyorum Aybik. Bizim köylüyü ziyaret etmem lazım. Onunla konuşmamız lazım artık. Onunla konuşup bu sorunu çözmemiz lazım.
Eyvah eyvah fırın bende değil.
Peki bu köylüye bunu kim yapmış olabilir? Neden böyle olmuş bu köylü?
O köylü eski hayatındaki ismini de söylüyor bu arada.
Aa neymiş ismi?
Bak Villager.
Aa evet, Villager. O da böyle olmasını istemezdi biliyorsun değil mi?
İster ki.
Yalnız diyor ki Aybik, Something's off. Kapatma ta- bir şeyleri kapatmamızı istiyor galiba. Bu sesler ne?
Işıkları kapatalım mı?
Işıkları kapatmalı mıyız? Hepsini kapatmayalım ama birazını kapatalım. Bir kere de onu dinleyelim. Belki en azından bazı şeyleri düzenli bazı şeyleri düzeltebiliriz.
Tamam.
Tamam, sadece arkadaki kalsın.
Ama böyle de birazcık karanlık oldu. Şöyle yapalım. Şuraya bir tane koyacağım sadece. Ve bir tane de ışığı elime alacağım. Bir de silahımı almam lazım. Tamam. Şunu bırakıyorum. Aybik yine galiba çıkıyor bu. Tamam, bir dakika. Biraz uzakta duralım. Aybik galiba çıkacak tekrar. Diyor ki It's me diyor Aybik.
Slime zamanı.
Geliyor.
Zıplayarak gel, zıplayarak gel.
Aybik. Koş. Koş Aybik. Dümdüz koş.
Yok.
Ah, geliyor geliyor. Hayır. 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 Biz sana yardım etmek istemiştik.
Oğlum bu ne?
Biz sana yardım etmeye çalışıyorduk sadece. Tamam, su da yavaşlıyor. Hadi bakalım, şimdi sen mi istedin bunu?
Kanka bunu hiçbir şeyle vuramıyorum. Sadece silahla.
Geliyor. Kaçıyorum Aybik. Her şeyi kırıyor Aybik, her şeyi kırıyor. Ah, suyu da kırıyor.
Ama suyu yiyor.
Suyu, suyu nasıl kırabiliyorsun? Tamam, kaçıyorum, kaçıyorum. Aa, öldürdüm. Yo, öldürdüm onu.
Aa, öldü.
Galiba lanet ortadan kaldırdık.
Hayır.
Aa evet, tamam tamam. Hayır. Hayır. Kaçıyorum, kaçıyorum. Kaçıyorum. Tamam. Tamam.
Son anda
Hadi Aybik, bunu da öldürürsek kurtar, kurtulacağız lanetten. Ay tamam, kayboldu kayboldu kayboldu. Aybik, o zaman artık akıl sağlığımızı içip kendimizi kurtarmamız lazım. Evet, bu dünyanın lanetini kaldırdık. My head hurts diyor, tamam, içiyorum.
Öldü.
Tamam. İçtim Aybik.
Bütün sesler kesildi.
Evet ama bende şarkı çalmaya devam ediyor. Aybik, yoksa bu sen misin? Ellerini kaldır.
Hayır.
Nasıl sesler gidebiliyor sende?
Hayır, biz seninle birlikte çıktık yola.
Sende sesler nasıl gidebiliyor bende hala gelmeye devam ederken?
Ama ya böyle bir şey yapmış olamam çünkü birlikte başladık.
Şu an sana hiç güvenmiyorum Aybik.
Ben bir şey...
Hayır. Aybik, bunu sen istedin.
Hayır.
Tamam. Artık ben kazandım, ben kurtuldum. Üzgünüm Aybik, bunu yapmak zorundaydım. Sana çok güvenmiştim. Nasıl yani? Siren kafa mı? Aybik değil miymiş? O hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Olamaz olamaz olamaz. Hayır hayır hayır.